Dur! Söyle. Komando nerede? Abhi ile Pragya nerede? Konuş yoksa seni vururum.
Ne söyleyebilirim ki? Size bunu söylesem bile onları eve götüremezsiniz. Ölüler eve dönemezler. Onlar öldü.
Purab bu. Bu ne diyor? Purab, alo. Alo Purab.
Alın şunu, götürün.
Yürü. Hadi. Hadi, yürü.
Tamam, tamam, tamam.
Ne saçmalıyorsun sen? İkisi de kaçtı. Neden böyle söyledin?
Evet, bizden kaçtılar. Arabayı aldılar. Ama arabanın fren yağı sızıyordu. Frenler boşalacak. Şimdiye olan olmuştur bile. Yani ölecekler. Kurtulamazlar.
Kadam, onu polis merkezine götür. İyice bir benzetin onu.
Ne oldu Sarla?
Sarla, ne oldu? Purab ne dedi? Ay söylesene.
Aa Sarla, ne oldu? Söylesene kızım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Sarla? Hadi.
Ne oldu kızım?
Sorun ne Sarla?
Ne oldu? Söylesene.
Purab bir şey söylemiş olmalı. Söylesene bize hadi.
Hadi söyle.
Sarla söyle.
Şey... Abiyle Pragya kaçmayı başarmışlar ama bindikleri arabanın freni çalışmıyormuş. Kim bilir başlarına ne geldi. İyiler mi yoksa yoksa?
Pragya, artık çok geç. Hiçbir şey yapılamaz. Baba doğru şeyi yapmadan önce çok zaman kaybetmemelisiniz demişti, hatırlıyor musun? Sana duygularımı açmam çok uzun sürdü. Ve kavuştuğumuz gün hayatımızın son günü.
Sen geç kalmadın ki. Sen, sen... Sonuçta biz son günümüzde birbirimize kavuştuk ya işte. Ne olursa olsun birlikte gidiyoruz. Ne güzel. Bu, bu, bu bizim son günümüz de olabilir ama yine beraberiz işte. Ölürsek belki öbür dünyada kavuşuruz.
Nasıl bu defa?
Ben, ben, hayır hayır yani ben ben bu sahnedeyken sen beni kurtarmıştın ya. Senin hayatın tehlikedeyken ben seni kurtarmıştım ama bu defa öyle olmayacak Abhi. Bu defa biz birlikteyiz işte bak bir olduk. Eğer eğer ölürsek ikimiz birlikte öleceğiz. Lütfen, lütfen geç olduğunu düşünme lütfen. Kamyon!
Baksana. Sanki ben burada bir kaza yaptım ve kazadan önce biriyle konuşuyordum. Ama kiminle konuştuğumu hatırlayamıyorum. Bir türlü, bir türlü hatırlayamıyorum. Kiminle konuşuyordum?
Hafızası yavaş yavaş geri geliyor. Muhtemelen benimle konuştuğunu da hatırlayacak. Ama bu iyi olacak mı acaba? B- bak beni dinle. Lütfen, lütfen bunu düşünme olur mu? Sadece birlikte geçirdiğimiz iyi günleri düşün o kadar. Ve ayrıca son anlarda birlikte olduğumuza göre bunun da bir sebebi olmalı. Eğer bunu atlatırsak hayatımızın en unutulmaz anısını yaşarız. Son anlarımızı birlikte geçirirsek öldükten öldükten sonraki hayatlarımızda da <laughs> birlikte olabiliriz. Öyle değil mi? Ve kader bizi bir araya getirdi. Artık asla ayrılmayacağız. <laughs> Öyle değil mi? Ve artık hep birlikte olacağız. Eğer hayatta kalırsak ömür boyu birlikte oluruz. Neden? Neden her şeyin biteceğini düşünüyorsun ki sen? Bak, bak gör nasıl kurtulacağız. Bunlar geçecek. Biz ölmeyeceğiz. Biz daha yeni kavuştuk birbirimize. O, uzun uzun bir ömür birlikte olacağız. Öyle değil mi? E, hem aşkı bulanlar her zaman birlikte yaşayabilecek kadar şanslı değiller ki. Ama biz birlikte olacağız. Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz.
Şuraya bakın.
Hey! Burada ne oluyor? Neden toplandınız buraya?
Bir kaza oldu. Araba uçtu, görmüyor musun?
Bunu biliyorum kadın. Uçtuğunu gördük. Git buradan. Herkesi gönderin buradan hadi.
Ay, hadi hadi yürüyün, hadi
Hey, gidin buradan.
Tamam tamam gidiyoruz.
yürüyün.
Hadi yürüyün. Gösteri bitti.
Evlenen çiftler düğünden sonra balayına gider derler. Ama bu çift dosdoğru mezarı boyladı. Huzur içinde yatsınlar.
Hey, hey, dikkat et.
Komutan, baksana burası çok dik. Bence kurtulamamışlardır. Hadi işimiz bitti artık, gidelim.
İyi de cesetlerini görmeden öldüklerinden nasıl emin olacağız acaba?
Yamacın dikliğini görmüyor musun? Buradan uçan biri hiç yaşar mı? Cesedi ne yapacaksın? Cesetlerin fotoğrafını çekip sonra da çerçeveletip evinin duvarına mı asacaksın?
Beni anlamıyorsun. Cesetlerini görmeden ölmüş olduklarından emin olamayız, anlıyor musun? Diyorum sana.
Sus ahmak!
Sen susacaksın. Söylediği şey doğru. Cesetlerini görmemiz gerek. Sonuçta ikisi de kurtulmakta çok başarılı. Cesetlerini görene kadar içim rahat etmeyecek. Peki, işimize başlayalım. Aşağı inin, cesetlerini bulun ve bana getirip gösterin. Siz cesetlerini bulana kadar işimizin bittiğini söyleyemeyiz. Gidin hadi.
Komutan, aşağı mı ineceğiz?
Yukarı mı çıkmak istiyordun?
Yok, yok. Hemen aşağı inip cesetleri bulacağız. Tamam. Hadi, hadi. Hemen aşağı hadi.
Dikkat et abi.
Bu doğru olamaz. Çocuklarımıza hiçbir şey olmaz. Abhi bana söz verdi. O söz verdiği zaman kesinlikle verdiği sözü tutar. Asla sözünden dönmez. Bana Pragya'yı eve getireceğini söyledi. Bence kesin iyilerdir. Ha? Çocuklarıma hiçbir şey olmaz. Ve Purab bana söz verdi. O da bana abiyle Pragya'yı sağ salim getireceğini söyledi. Bu yüzden kesinlikle getireceğinden eminim. E, te- telefonu verin bakayım.
Al abla.
Purab'a telefon edeceğim.
Neden hep aynı şeyi yaşıyorlar? Neden mutluluklarının arkasından hüzün geliyor? Kavuşacaklarken neden hep biri onları ayırıyor? Bu defa hayatları tehlikede. Umarım iyilerdir. Umarım sağ salim eve dönerler. Alo.
Purab neredesin oğlum? Ha, her şey yolunda mı? Bak oğlum, sen bana abiyle Pragya'yı sağ salim getireceğine söz vermiştin. Bir şey olmasına izin vermeyeceksin, değil mi? Onlara hiçbir şey olmayacak. Onları kavuşturmak için çok çalıştın sen oğlum. Çok zorluklar yaşadın. Şimdi onları eve getirmeyecek misin? Ha? Ha?
Affet beni büyük anne. Her şeyi berbat ettim.
Onlara kaçmalarını söylemiştim. Ama arabalarının freninin tutmayacağını nereden bilebilirdim ki? Beni affet. Her şeyi berbat ettim. Lütfen beni affet.
Ne oldu abla? Abla?
Ah.
Neden yaptın bunu? Seninle konuşuyorum. Neden Nikil'den abimi öldürmesini istedin sen? Cevap ver Tanu! Ben Nikil'e böyle bir şey yapmamasını söylemiştim. Neden yaptın bunu Tanu? Söyle bana!
Alya, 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 Alya. Kötü, kötü, kötü haberlerim var. Ama olanları sana nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Şey, şey, şey... Ben sana nasıl, nasıl anlatabilirim? Alya, abi, Prab, Prab telefon etti, dedi ki abiyle Pragya'nın, Pragya'nın kullandıkları arabanın freni çalışmıyormuş. Arabaları Fatih'e uçmuş. Abiyle Pragya'yı bulamamışlar. İkisinin de öldüğünü söyledi. İnanamıyorum buna.
Do- doğru mu söylüyorsun yenge?
Evet Tanu.
Ha, alo, ay, alo Nikil. Bu, bu doğru mu? Yani Abhi ile Pragya sonunda öldüler mi? Bu doğru mu? Söyle Nikil.
Bu ne cüret? Ne cüretle abime bunu yaparsın sen? Onun benim için değerini biliyorsun. Sana ondan uzak dur demiştim. Neden yaptın bunu?
Ben bir şey yapmadım.
Tabii ki yaptın. Sana abimden uzak dur demiştim. Söylememiş miydim? Bu yaptığın son hataydı. Geçen defa freni bozduğunda neredeyse abimi kaybediyordum. Yine neden yaptın? Seni öldüreceğim.
Alya ver telefonu.
Dinle beni. Ben hiçbir şey yapmadım.
Kes sesini. Hepsi senin yüzünden oldu. Beni dinle.
Alya ver telefonu.
Yeter artık. Dokunma bana Tanu.
Alya ver şu telefonu.
Bırak Tanu, defol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.